Selam dostlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Petrix marka 12 adet led ışık olan bu süs aydınlatmasını inceleyeceğiz, bakacağız. Biliyorum çok az merak edenler oluyor ama illaki o merak edenler oluyor. Bunlardan biri de ben olduğum için böyle bir video yapmak istedim. Çünkü almadan öncesinde ben bunu alacağım ama nasıl bir aydınlık olacak? Hani illaki düşünenler var, bunu hayal edenler var. O beklentisini karşılar mı karşılamaz mı? Merak konusuna ışık tutmak için bu lambayı bu videomda sizinle beraber inceleyeceğim, sizlere göstereceğim. Daha öncesinde ben bunu zaten açtım, kullanıyordum. Sonrasında bu merakımı böyle düşündükçe bu videoyu da yapmaya karar verdim. Şimdi daha fazla lafımızı uzatmadan yakın çekimi alıp kutuyu açalım ve ürünü anlatmaya başlayalım.
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Evet, şimdi öncelikle kutumuzun üstünde ufak tefek uyarılar var. Bunlar neler? Onları hemen size hızlıca okuyayım. Nemli ve tozlu alanlarda bulundurmayın. Uzun süre kullanmadığınızda pillerini içerisinde takılı bir şekilde bırakmayın diyor ve sadece kuru bez kullanarak temizleyin diyor. Kablo uzunluğu 250 santim diyorlar. Bu arada ben şu anda videoda neresi boş olursa oraya buraların görselini çeker koyarım. Net bir şekilde siz de kutunun etrafını görüyor olursunuz. Ve 2 adet AA kalem pil ile çalışıyor. Bunlar ince, küçük olmayan kalem piller, öyle söyleyeyim. Onun dışında da o kadar. Ampüller arası 20 santim. O pil yatağından ampullerin başlayacağı yere kadar 30 santimlik bir kablo varmış. Ampuller arası da 20 santimmiş. 12 adet led ışık, multi color ve Petrix marka. Bu arada ben bu ışığı Şok Market'ten aldım. Ürünü alırken gittiğimde mağazada daha önceden buradaki yapışkanını açmışlardı. Bu açık bir şekilde duruyordu. Aldım ama herhangi bir sorun da yaşamadım. Onu da belirteyim. Bunu ilk aldığımda öyle bir paketlemişlerdi ki bu şekilde hepsini taşıyabiliyorum. Her lambanın arasındaki kabloyu ve şu elimdeki pil yatağını bunun arasına böyle öyle dolamışlar ki çok sıkı bir biçimde duruyordu. Başta ben bunu nasıl çözeceğim diye bayağı bir kara kara düşünmüştüm. Buna örnek olarak ben de tekrardan doladım. Bunu buradan direkt dümdüz açtığımda çektim böyle. Tabii kabloyla kopartma korkum vardı. Harbiden de böyle bir sıkıntı var. Çünkü birazdan göstereceğim. Şunun içerisindeki lehimledikleri yerler çok fazla nazik ve çok ince. Yani kopması an meselesi. Onun dışında dışarıdaki kablosu falan güzel. Ama o pil yatağının içerisindeki bağlantı yaptıkları yer biraz fazla nazik. Onun için şu anda da ben yavaş yavaş açıyorum, nazik davranarak. Burası 30 santim ve her ışık arası da 20 santim imiş. Bir kablo buradan çıkan yerden bir yerde var. İki kablo birden gidiyor. Aynı kablo en sonki ampulde tekrardan o kabloyla geliyor. Bu şekilde başlıyor ve açılıyor.
Evet, böyle bir dizelim ve şimdi anlatmaya başlayayım diyeceğim ama anlatacak çok da bir şey yok. Dediğim nokta şu kısım. Yani kabloyu artı eksi uçlarına bağlarken şuradaki lehimle bağlantı noktası o kadar ince ki her an kopabilir seviyede. Yani çok ince olduğu için onun için nazik davranıyorum. Bir de bu kablonun biraz şuradaki plastik çıkıntıya, çubuk gibi yere bir turluk dolanacak kısmı vardı. Bunu da kendim içinde doladım. Böyle tuttum ki orası hemen gergeğe gelmesin diye en azından. Dediğim gibi 2 adet kalem pil. Bunları alıyoruz, takıyoruz ve bitti bu kadar. Kapağını da kapatıyoruz. Aha da hazır. Buraya bastığım anda açılıyor. Evet, ışığı çok az yanıyor. Bunun gece ve normal oda lambası yanıyorken ki görüntülerini koyacağım. Gece dediğimde videonun başında arkamda gördüğünüz o aydınlatma yanıyordu sadece. O ışık varken bir de normal oda lambası yanıyorken videolarını çektim. Yakından detaylıca onları görürsünüz. Bu duy buradan bayağı böylemesine çıkıyor. Bir tane şöyle küçük ledlerden var. Çok da fazla ışık vermiyor zaten. Onları videonun ilerisinde az sonra göreceksiniz. Başka ampullerin dışındaki yerler cam değil ama güzel bir sert plastik. Öyle hemen kolaylıkla kırılacak bir şey değil. Aydınlatma olarak odayı fazla bir aydınlatmıyor. Öyle bir şey yok ama sadece kendi görüntüsü güzel, loş bir şey oluyor. Dediğim gibi detaylıca o videonun ilerisinde göreceksiniz. Buradan aç ve kapat. Hepsi bu kadar.